Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Gün geçmiyor ki bu oyuna tekrar tekrar para domalı vermeyelim. Şimdi de yeni kahraman Mega Minyon gelmiş. Yanında iki işe yaramaz flama ve emoji ile beraber toplamda 329 TL'ye satıyor namussuzlar. Vallahi arkadaşlar bak ciddi ciddi burada biz bizeyiz, bir şey söyleyeyim mi? Hani sorun verdiğimiz parada değil. Bak 1000 lira 2000 lira kaybedelim ama 330 TL Supercell'e vermeyelim. Ben o mantıkta bir adamım. Yani şu oyuna para kaptıracağıma gidip bir dansöze taksam şu parayı en azından göz zevkim artar. Neyse daha fazla konuşmayayım da video en azından yayınlanabilsin. Ondan sonra YouTube'dan ihtar yiyorum. Ödeme bak başarılı oldu bile. Ne güzel. Mega Minyon. En azından şu hareketleri yapmasa belki benim için daha iyi olacak. Hani 330 TL karşılığında bana böyle siktir boktan bir dans şovu yapıyormuş gibi. Baksana nah işareti çekti bana orada. Neyse devam et diyelim, yapacak bir şey yok. İşte başa gelen çekiliyor. Özelliği yaralayan bükme 2 iksirmiş. Özelliğine bakalım bakalım. Zaten biliyoruz hani canı en az olan kartı öldürüyor. Mesela buradan Dart Goblin'ini gebertip kuleye gidecek galiba. Evet direkt kuleyi de gördü. Ama bu kartın şöyle bir olayı var mesela. Ya adam Mega Minyon'un özelliğini basacağımızı tahmin ederek bir iskelet falan atsa ana kulesini bile açtırabilir. Ya da mesela buz ruhu, elektro ruh gibi basit kartlar atsa yani yanlışlıkla ana kule aktivasyonu bile yapabiliriz. Neyse destelerimizi ben size göstereyim arkadaşlar. Gerçi durun, önce 83 level oldum. Şuradan belki şampiyon bir kart verir. Açalım. Yavaş yavaş açalım ya, tadını çıkartalım. Çünkü level atlamak zor. 83 level yani çok nadir bir level. Herkesin çıkabileceği bir şey değil. Bunu hızlı geçelim. 71 kraliyet paketi. Yalnız hiç şampiyon değil, efsanevi bile verecekmiş gibi durmuyor. Destansı verdi. Efsanevi verecek. 8 barbar valli. Efsaneviyi ben tahmin edeyim. Ne çıkar? Gece cadısı bekliyorum. Hadi gece cadısı. Hissettim çünkü hani ben hissederim biraz. Evet, tam tahmin ettiğim gibi elektro büyücü geldi. Olsun, en azından zamanla böyle bir tane bir tane verirse birkaç yıla 16 level yapabiliriz bunu. Evet arkadaşlar, şimdi kısaca olayı anlatıyorum. Birinci destemiz bu. İkinci destemiz de klasik lav tasısı destesi. Yani zaten kahraman Mega Minyon, köprü, spam gibi hızlı destelerde kullanılmaz. Daha ağır kartlarla böyle lav tasısı, golem, dev goblin bu tarz kartlarla beraber kullanırsanız çok daha iyi iş yapar. Bu iki desteyle toplamda 4 maç atacağız. İlk iki maçımızı kupa yolu tarafında, diğer iki maçımızı lig tarafında oynayacağız. Çünkü lig tarafına 16 level özelliği gelmedi. Sadece kupa yolu tarafında var. Ben de 16 level kahraman Mega Minyon'u size burada göstermek istiyorum. Şimdi hazırsanız ilk rakibimizi bulalım. Bu kahraman Mega Minyon'u gelmeden sezon başlangıcında çok övüyorlardı ama inşallah işe yarar bir şeydir arkadaşlar. Hemen kullanasım var bir yandan. Köprüde kullanalım, hatta arkaya bir kart falan gelirse de işimize yarar diyecektim ama artık bir olayı yok. Tamam, iki vuruşta bunu alıyor, güzel. Hasarında falan bir değişiklik yok bu arada. Normal bildiğimiz minyon gibi düşünebilirsiniz. Kara Prens yaşamaya devam ediyor. Öne geçecekler ama birazdan çarpma atabiliriz. Tamam. Sen şimdi oraya git. Ondan sonra bir çarpma. Şunu hemen böyle patlama moduna gönderelim. Çok güzel. Oğlum iş yapacak gibi lan bu.
Yani baksana Mega Minyon sayesinde teröristi bir öldürdük. Adam çuvalladı ondan sonra. Şimdi Mini Pekka ile beraber rahat savunma yapalım. Şunun görünmezliğini erken açabilir miyiz? Yetişir mi? Yetişmedi galiba. Yo yo yetişmiş, iyi bari. Kahraman Mini Pekka'nın özelliğini basmayacağım. Tamam, zaten basmamıza gerek yoktu. Adam köprüden falan bir atak yaparsa benim iksirim ona göre daha fazla. Yalnız kahraman güzel falan da arkadaşlar. Bu aralar son bir haftada 2 tane turnuva açtım. Biliyorsunuz zaten, gruptaysanız biliyorsunuzdur Instagram grubunda. 2 turnuvada 4000 TL ödül dağıttım. Sezon başı zaten bayağı bir para dom aldık. Şimdi tekrar bir 330 TL daha. Benim dedemin bir lafı vardı. Kişioğlu dom alırsa alıcısı çok olur derdi. Bak ne kadar doğru bir sözmüş. Gerçi düşününce sözün çok bir mantığı yok. Bu herkesin söyleyebileceği bir söz ama siktir et, dedemin kulağına gider. Şimdi bayramda bir de yanına gideceğim, adam gönül koyar. Evet, çok mantıklı bir söz. Acayip. Dev Goblin artık o kuleyi alır. Çarpma bile atmayacağım Kıvılcım. Sen vurursun. Sana güveniyorum aslanım benim. İşte sen busun. Yani bundan sonra adam pek bir şey yapamayacak gibi ya. Dev Goblin'i kimse benim kadar iyi oynayamaz arkadaşlar. Ha çünkü biliyorsunuz eskiden 1,5 sene ben Dev Goblin Kıvılcım oynadım lan. Artık bir tecrübe oldu. Şunu öldüreyim. Şu çok gözüme batmaya başladı benim. 2x'e de girdik. Tek atakta 3 taş deneyeceğim. Haber de verelim. Fatih Sultan Mehmet misali diyor ya, haber verilmedi deme. Şimdi bir Mega Minyon. Adam galiba gerçekten maçı saldı diyecektim. Yok, o kadar da değil tabii. Kıvılcımı atalım. Mini Pekka'nın önünden gitmesi önemli değil. Ben Dev Goblin atağına hazırlanıyorum. Mega Minyon'un özelliğini bassak silahşöre gidiyor aslında ha. Ama birazdan şeye gidecek şuna. Öldür onu. Lan Mega Minyon yok, silahşörü görüyor hala. Siktir et. Oradan bir şey çıkmaz. Bu arada piçe bak lan, iksir golemi oynuyormuş ha. Kıvılcım vur vur, ne ananın gözünü bekliyorsun. 28 saniyede ne yapabiliriz? Şöyle bir Mega Minyon çarpma, hemen bir özel kap. Bir tane vursa birine yeter. Çok güzel lan. Hadi. Lan hadi siktir. Ben deneyeceğim abi. Evrimli Dev Goblin'im döndü. 16 saniye tekrar 3 taş emojisi. Bak kendime güveniyorum. Bu güven boşa çıkmamalı hocam. Hadi bakalım. Burada Mega Minyon olsaydı doğrudan bassaydık diğer savunma kartlarını erkenden öldürüverirdi. Lan 5 saniye kuleyi vermesen kazanmış olmuyorsun. Göt ver. He? Alıyorum. Hadi Allah'ım. Puh, Allah kahretsin. 600 can kaldı be. Niye gülüyorsun amcık? Niye gülüyorsun? Göt. Bizim de emojinin sesi gelmiyor. Hele yarrağımın kafasına bak. Hani tövbe estağfurullah bakın. Normalde küfretmem de sanki böyle 3 tacı vermeyince yenilmemiş oldun. Irzına geçtim lan, 600 canın kaldı. Ne uzatıyorsun? Gerçekten şöyle vasıfsız bir de geri zekalı olunca karşı taraf çok sinir oluyorum. Yani en azından parçacığa dönüştü. Buradan güzel bir şey verdi bedavadan. Alabileceğimiz birkaç sandığımız var galiba. Evrimler bende full olduğu için çok işe yaramıyor bunlar ama sandık 3 yıldız güzel. Abi hep de max olan kartlar çıkıyor ya. Hani 15'ten 16 levele basacağım kartlar olsa. Bu arada ben kahramanlık özelliği olan tüm kartları galiba bastım arkadaşlar 16 levele. Yani bu Türkiye'de ilk olabilir. Aç sandığı. Bundan sonra açacağım sandıktan şampiyon kart çıkacak hissettim. Ama ona göre bir sandık açmam lazım. En azından 2-3 yıldız özelliği olsun da şansa belki. Bu kadar mı oğlum? Önceki sezon ödüllerinde ne varmış?
Bir tane mi sandık var adam akıllı? Neyse şunu açalım bakalım. 2 yıldız. Bir şey çıkmayacak. Hiç zorlamayalım. Roketi buradan Supercell ekibinin avradına doğru iade ediyoruz. Teşekkür ediyoruz roket verdiği için. Gene altın verdi. Talihsizlik bu yani. Heh, bir yıldız iyice. Tamam siktir et valla. Hevesim kaçtı bu sandık işinden. Biz maçlara devam edelim. Boş ver, çık çık. Wolf geldi karşımıza. Kurt yani. Aa, Türk oyuncuymuş. Eskiden ne Wolf Team oynardım lan. Bol şans diyelim. Böyle saat sabahın 7'si olduğu zaman sunucular ilk 1-2 sunucu dolardı Wolf Team'de. Ben o günleri çok iyi hatırlıyorum. Ya ben birinci sayfada yer bulamazdım kendime. Son Karakol diye bir sunucu vardı. Ancak oraya falan girebilirdim. Bir kıvılcım bırakalım. Eski günler çok güzeldi çünkü o zaman psikolojimiz daha düzgündü arkadaşlar. Şimdi mesela bir haber izleyeyim diyorsun. Bakıyorsun o ölmüş, o öldürülmüş. İşte saçma sapan büyük büyük olaylar oluyor falan. İnsanın zaten psikolojisi kaldırmıyor bunları. Dur bakayım bir Mega Minyon. Zamanında bir çarpma, bir kart daha geleydiydi. Mega Minyon'a bir tane vursun. Oha, bir tane vuruşa nasıl öldüremedin? O bir de 15 level değil miydi lan? Ya buradan bir şey çıkmaz. Yaşlıca da atsak da 4 tane kart için atılmaz. Yani bir Kara Prens'e daha atalım. Kıvılcım Hocam'la bir tane vuruyor. Tamam ona vur. Bu da güzel ya bu arada. Hani beklediğime göre iyiydi. Kara Prens güzel döşedi. Erken kilitledik adama. Adamın klan ismi de Biz Bize Yeteriz. Güzel bir isim. Yani Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur gibi. Gerçi biz burada adamı yeniyoruz şu an. Bu söz pek uygun olmadı. Yani adamla düşman olduğumuz için bunu Osmanlılarla Karamanoğulları gibi düşünebilirsiniz. Karamanoğulları hep kaybediyor ya. Burada da Wolf birazdan kaybedecek. Ama 3 taç çekmem tabii adama ayıp olmasın diye. Ben Kıvılcım'ı deneyeceğim şansımı. Silahşör çok aslında dur dur silahşörü öldürürüz lan. İşte bak bu tarz durumlarda dönerse silahşöre gitsin güzel. Bu arada buna bir nerf gelmiş galiba. Normalde tüm arenayı kapsıyordu. Arkadaşlar ikisine de çarpma atılabilir. Ama vurdu artık. Buna da ya sırf evrim dönsün diye bir çarpma atalım hadi. Tamam hasar yemedik. Şu an köprüden kart basabilir. 2 iksir daha harcadığımız için ama mini Pekka'm döndü. Kahraman mini Pekka. Yalnız şu ana kadar kuleme hiç hasar yemedim lan. Çok güzel gidiyorum. 2x'e girmemize az bir zaman kaldı. Ben tekrardan bir atak yapsam kahraman Mega Minyon'u döndürüp işime gelir. Tamam şöyle bir Kara Prens. Sonrasında bir mini Pekka dur bakayım. Haydut'u öldürmek için bu şekilde attım. İş yapar mı? Bir tane vursan yeter bize hocam. Tamam özellik basmayalım hiç. Kuleye hiç hasar yemeyiz hadi ucu ucuna öldür şunu. Ama sen de bekledin. Sen biraz hasar yemek istedin. Bu Düşes Kule Birliği'nde de bir orospuluk var gibi. Şöyle bir dev goblin bırakalım. Yapacak bir şey yok. Kıvılcım birazdan haklarından gelir herhalde. Gerçi ben Kıvılcım'ın yavaşlığını bekleyemem. Psikolojim bozuluyor benim. Cidden bozuluyor. Kara Prens'le olabildiğince durduralım. Gerekirse evrimli çarpma. A Mega Minyon'un özelliğini basıp savunmaya yardım edebiliriz lan. Abi müthiş bu. Yani ben çok hoşuma gitti. Yaşlı cadıyı şu anlık göstermeyeceğim. Tam böyle tek atakta işini bitireceğim zaman göstermek isterim. Yok abi Prens 16 level olunca tek yemiyor yani. Yapacak hiçbir şey yok burada. Kıvılcım vuramaz.
Bekle bakalım. Tamam. Şöyle dev goblinle bunun dikkatini dağıtalım. Şimdi dur bakalım. Bir Mega Minyon. Valkyrie umarım çekmeden şu salağı öldürürüz, üfürükçüyü. Tamam. Şimdi bir mini Pekka özellik. Güzel. Yani soldan oynasak mı diyecektim de bir yaşlı cadı. İskelet ordusu gelir diye düşünmüştüm. Tamam. Bekle. Yaşlı cadıyı öldürürse ona göre davranırız da. Bayağı çıkarsa artık bir şey yapamayacağız. O yüzden okları atalım. Devam. Yalnız biraz sıkıntı var hocam. İlk önce bir çarpma. İşte bak bunu bahsediyordum. Şimdi bir Mega Minyon. Bekle bakayım. Tamam, şöyle bir Kara Prens orayı kurtarır. Kurtardık. Sıkıntı yok. Soldan zaten biz daha güzel hasarlar verdik. Şimdi de sağa tutmak için iksir harcamam lazım. Bir dev goblin atalım. Bu sefer de elit barbarla hem savunma hem saldırı yapacak. O kadar çaresizim ki. Kara Prens vur. Güzel. Umarım bir iskelet ordusu. Aa! Niye savunmadın lan? Ben kart atar diye bekliyorum adam hala. Hani böyle bir büyü falan atar zannettim. İyi oyundu diyelim hocam. 1-0 güzel bir yenilgi ya. Hani öyle ağır bir şekilde yenmedik, ezici bir şekilde. Evet, şimdi Wolf'ü de yendiğimiz için bir yıldızlık amına koyayım böyle sandım. Zaten sandıktan çıkan kart bile cenabet amına koyayım. 31 şey. Siktir et, biz diğer desteğe geçip artık lig tarafından devam edelim. Evet, lig tarafından da ilk rakibimizi bulduk. Valistik geldi karşımıza. Adama bol şans diyelim. Adam da bol şans diyor. Şuna bir kalp atalım. Çok fazla centilmence başladık lan. Umarım oyun sonu birbirimizin anasını avradına küfretmek mecburiyetinde kalmayız. Hocam şimdi ilk kart atmaya uygun bir destem yok. Evet, senin teşekkür edelim şöyle adam başladığı için. Goblinleri atalım. Yani goblinlerin özelliğini falan erkenden basmamızı gerektirecek bir şey olmaz ama sırf evrimli kartları erken çevirmek için bir yavru ejder. Güzel, köprüyü geçirmeyelim. Hatta biz goblinlerin özelliğini de şöyle erken basmaya gerek yok ve onun yerine bir alev topu atalım. Lan gitme gitme. Ay bir an korktum arkadaşlar. Buradan bir Valkür atacağım gene de ya. Atmayabilirdik de bu kadar hasar yemeye gerek yok. Orada ben büyülü okçuya takıldım ha. Bir an dedim alev topunu geçecek pezevenk. Böyle yamuk yamuk yürüyor ya bir de. Evet neyse. Valkür orada onun hakkından gelir diye tahmin ediyorum. 2'yi de vur. 3'ü de çıkartamayacaksın. O gelip vallahi kulede patlar mı ucu ucuna, dur bakayım. Hamdolsun Allah'ım. Oh. Arkadan bir lav tasıyla çıkalım. Şimdi asıl zaten lav tasını kuleye ulaştıracak olan kart Mega Minyon. Örneğin şu an silahşör attığını düşünün adamın arkadaşlar. Şuradan bir goblinler. Tamam. Sonrasında bir yavru ejder. Mega Minyon'u şu anlık atmadım ama atakta kullanacağım ya. Mega Minyon'un özelliği 2 iksir. Ona dikkat edelim. Buradan özellik bassa da bir şey yapmayacağım. Ama ben özellik basabilirim. Sağdan Goblin özelliğini basalım abi. Güzel. Şövalyenin dikkatini dağıtmak bir yandan iyidir. Fazladan iksir de harcattık. Bu şövalyeye gidiyor yalnız. Dur şöyle bir sarmaşık. Mega Minyon bir tane vuracak da şövalyeye gitmesin Mega Minyon diye ellemedim arkadaşlar. Yani bu sağdan hasar versin, ben asıl hasarı soldan yedim. İyi tarafından bakacak olursak Tazı'ya karşı pek güzel cevapları yok. Hani sadece şey var, ona da bizim alev topumuz var. Buradan bir mezar taşı. Mezar taşını şu ana kadar pek kullanmadık zaten.
Yani Valkür'le acaba ana kule açtırabilir miyiz? Tam şu şekilde bıraksak açıyor da. Ama canı yok bunun. Bu risk alınmaz. Buradan arkadan atalım. Tekrar atak yapacak ya. Sonrasında bir Valkür. Tamam. Şimdi bir yavru ejder. Kasırga atabilir ama onu öldürdüm gayet iyi. Hadi abi. Bunu tutmaya çalışmayacağım ya. Kuleye patlasa bile. Patlasın abi. Ben atağımı devam ettireyim. Burada çünkü bunun özelliği de var ya. Heh, direkt büyülü okçuyu öldürelim. Bas özelliği. Başka kart gelmeden. Tamam. Topu görmüyor. Büyülü okçunun canı daha fazla. Of, süper. Kuleye kilitledim abi kartı direkt. Şu an o goblinleri de boşa attı mesela. Yani kasırgayı güzel kullandı sadece. Buradan bir mezar taşı. Tekrar özellik bassa bile mezar taşını en önde bıraktım. Abi sağdan da oynayalım. İyi oyundu diyelim hocam be. Buradan yok. Çıkmaz çıkmaz bir şey. Vallahi çıkmaz. Boşuna oynuyorsun. Tamam. Goblin özelliği mi basacaksın acaba? Biz sağdan bir goblin özelliği basalım. Ortadan girelim. Artık 3 taşlık bir zamanım maalesef kalmadı. Adam da zaten maçı bıraktı. Kalp atalım adama ya. Çok ağır bir şekilde yendik. Hatta 3 taç çektik baksana. Şimdi maçlara kaldığımız yerden devam edeceğiz ama şurada 3 ve 4 yıldızlık sandıklarım var. Bu da 4 oldu. 2 tane 4 yıldızlık olacak böylece. Tamam güzel. Yani Joker kart da işimize gelir. 4 güçlü madenci çok iyi. Sonunda istediğim bir şey çıkarttım lan videoda. Hani önemli olan videoda çıkması zaten. Normalde çıksa o kadar sevinmem. Videoda çok güzel kartlar çıksın istiyorum bana. Bir diğer rakibe geçelim. Şimdi bu sefer sağlam bir rakip geldi. Adam dünyada ilk 300'e girmiş. 291. sırada rozeti vardı. Bu maç sağlam olacak. Bol şans diyelim. Bir de bizim şöyle bir avantajımız var. Kahraman Mega Minyon henüz geleli bir gün oldu. Yani millet bunun nasıl savunulacağını da çok fazla bilmiyor. 10 iksirde beklemektense Mega Minyon elimizden çıkartalım. Ya bu o kadar ciddi yerlerde kullanılabilir ki arkadaşlar. Bir Valkür atalım ki evrimi kabuk dönsün. Örnek veriyorum. Yani hiç atak yapmasam bile adam arkadan diyelim fırın attı. İşte Dart Goblin attı kulenin en arkasından. Direkt onu öldürüp özellik basıp bunu kuleye erkenden de kilitleyebilirsin. İlla ki bir atak yapıyor olmana bile gerek yok. Şimdi mezar taşı. Oo, çok sıkıntı olacak bu. Golem burayı görüyor, rahat olun. Ama bakalım savunmayı nasıl yapacağız. Yavru ejder. Alev topu gerekirse atılır. Atmaya gerek olacak mı ona bakıyorum. Goblin özelliği basalım abi. Bir Mega Minyon. Şimdi Goblinler orada iyi iş yapacaktır. Bir şey atalım atalım. Bir şeye bak nasıl geliyor. Dur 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 lan. Elini de kaldırdı. Vallahi vuracak da. Utanmasa vuracak ipne. Yalnız müthiş bir savunma lan. Yani adam sağdan atak yaptı. Soldan bile daha fazla hasar yemişiz. Bir şey atmayalım. Özellik bassak da. Hadi deneyelim lan. Yavru ejderde odak. Az bir şey vur. Güzel. İyi iyi. Mezar taşını atıyorum. İskelet çıkarsa bunun dikkati dağılır. Tamam güzel. Kuleye bir tane sadece vurursa vuracak. Tamam. O kadardan bir şey olmaz. Zaten aynı hasarı soldan yedik. Şimdi arkadaşlar zaten destenin asıl olayı tazıya adama kitlemek. Ama bu taraftan tazı atarsak çok sıkıntı olur. Gece cadısının yarasalarını bize kitleyip bir yandan da golem hata yapar. Son defa savunma yapıp ondan sonra kart biriktirerek köprüden tazı basacağız. Yapılabilecek en mantıklı hamle.
Arkadan bir Mega Minyon. Evrimli yavru ejder yavaşlatsın köprüde. Tamam. Goblinleri atalım. Tekrar goblin çevirelim. Burada özellik basabilir miyiz? Oo, yıldırım çok kötü. Bir de oklar da mı var? Bu bir tık problem oldu ama Valkür burayı çözer. Bizim de savunmamız ama çok kuvvetli ya. Yani burada üzülmeye gerek yok. İki tane Valkür atmışım orada. Tamam, Mega Minyon iş yapıyor. Artık bizim hemen bir tazı hata yapmamız lazım. Ama aynı yönden değil, soldan. Yoksa golem artık gece cadısı yapacak. Biliyordum zaten böyle olacağını. Solu bu tutabilir mi acaba? Ama çok ağır geliyor ya. Arkadan bir yavru ejderha. Hemen önden bir mezar taşı. Mezar taşını ikinciye çevireceğim çünkü adamın yıldırımı var. Maç tamamen adamda artık. Bir de 2x'e girdik iyice adamda. Tamam. Şöyle bir sarmaşık. Deste hızlı dönsün. Tamam, gayet iyi. Burada çok problem yaşamayacağım. Bir mega minyon bırak. Tamam. Bir yavru ejderha. Goblin özelliği. Çok bir şey çıkmaz ama ben sağdan atak yapabilirim sanki. Tamam. Birinci goblinler gitsin. Sırada ikinci goblinler var. Yavru ejderha yardım edelim. Güzel. Burayı çok güzel oynadık. Savunmaları çok üst düzey yaptık da Goblin'in özelliğini bekleyerek atabiliriz. İlk önce bir mezar taşı. Gene de basacağım özellik. Hatta bir de sarmaşık atalım. Bol şans ve bol şans diyelim. Herhalde kazandığını düşünüyor maçı şu an, bilmiyorum. Şöyle bir yavru ejderha. Yıldırımı kuleyle beraber vuramasın diye Mega Minyon önden. Sırada goblinler var. Tamam. Tekrar bir mezar taşı. Gel sola. Adamın amına koyduk tabiri caizse ya. Oynadık buraya arkadaşlar. Bir sarmaşık tekrardan. Tamam, yıldırım gelmeden ben savunmayı bitirdim. Goblin özelliği yetiş. Tüh. Neyse, golemi yavaşlatırız. Mega Minyon atmaktansa Valkür atalım. Goblinler artı mezar taşı bu sefer yetişmeyecek ki yetişse bile okları var. Oklar da gelebilir ama ben mezar taşını atayım abi. Az hasar yedik. Yani daha doğrusu kabul edilebilir bir hasar yedik. Aklımda bir şey var. Dur bakayım. Yarasanın diğerini mi görüyorsun? Bu Allah'ından bul şerefsiz. Tamam, nereye gidiyorsan özelliğini de basabildik mi basamadık mı ya? Artık bassak da bir sike yaramaz. Yavru ejder. Tamam, goblinler. Yıldırımı öne atabilir. Deneyelim şansımıza bir mega minyon. Tamam. Şöyle bir valkür. Gel buraya. Çok güzel bir sarmaşık. Şimdi bir yavru ejderha. Bir goblinler sırada. Çok iyi. Abi ben hak ediyorum maçı, görmüyor musun ya? Bıraksana. Amına kodumun ibnesi. Tazı hata 26 saniyede belki yetişir. Deneyeceğim şansımı. Arkadaşlar alev topunu iki defa döndürmek lazım. Şöyle bir goblinler. Tamam. Şöyle bir alev topu. Şunun özelliğine basalım. Hangisini siktir olup gidiyorsa gitsin. Şuradan bir sarmaşık. Son defa şansımı deneyeyim. İksir maliyeti en düşük kartları atıyorum. Lan şu anlık alıyorum. Alev topu dön. Dön. Siktir git artık.
Yıldırım, oklar, her şey, ona rağmen kazanıp seviniyor musun? Sıkıntı yok, sevinebilirsin. Ya bazı insan hani demişler ya söz gümüşse sükût altındır, yani susmak. Böylece bu orospu çocuğuna şunu demek oluyorum. Senin için ben nefesimi bile yormam. Sen ezik, yani %100 anti olduğun eşleşmeyi daha 1x'te 3 taç çekmen gereken eşleşmeyi zar zor uzatmaların sonunda böyle şansa göte bala kazanıp sevinen adi bir orospu çocuğusun demek istiyorum susarak aslında orada. Evet. Hani maç kaybetmemize veya eşleşmenin çok anti olmasına falan kızmadım ben bu arada arkadaşlar. Yenildiğimiz adamın ismi Mr. Suvale 96. Hani zaten belasını bulmuş bir adam, anlatabiliyor muyum? Gerçekten elime böyle bir kara kalem verseler, deseler ki götüne böyle bir kaş göz çiz. Ondan sonra da ona bir isim koy. Yemin ediyorum utanırım, Mr. Suvale 96 yine koyamam herhalde. Koyamam yani. Mega Minyon. Tamam. Cehennem ejderhasını öldürebilir miyiz orada? Öldüremesek de sıkıntı yok. Bayağı, bayağı durdurduk. Sırada mezar taşı var. Gerekirse bir yavru ejder. İlk önce buradan yavru ejderi atalım abi. Valkür atmamız gerekebilir özellik basarsa. O yüzden başka bir şey, evet. İksir harcamayacağız. Yediğimiz hasar büyük bir hasar değil. Telafisi olur bunun. Yavru ejderi bırakacak mı? Ya da yakın bir kart atarsa kuleye sarmaşıkla durdururuz. Güzel. Yani yediğimiz hasarın geri dönüşünü hemen hemen aldık bile. Çok az bir hasar farkı var. O da sıkıntı değil benim için. Yani Valkyrie'nin de soldan vurması fena değil. Goblinlerle bunun dikkatini dağıtabilirim ama destekleyecek mi onu? Adam daha çok evrimli cehennem ejderhasını hızlı çevirmeye çalışıyor. Bu ne demek? Hızlıca atak yapacak üstümüze. Adamın amacı tamamen bu yani. Şimdi bir lav tası. Balon atağı gelirse Mega Minyon'la savunma yapabiliriz. Goblin'i gene de basalım. Fazla iksir harcasın ki atak yapamasın. Yalnız adamın evrimli cehennem ejderhası dönecek. Sarmaşık artı alev topu umarım istediğimiz etkiyi verir bize arkadaşlar. Şimdi bir Mega Minyon'u at hızlıca abi. Tamam. Bir mezar taşı. Özellik basacak çünkü bunu. Güzel. Bassa da şu an bir sıkıntı yaşamayacağım. Bekle. Bir sarmaşık. Mega Minyon birazdan görsün cehennem ejderhasını. Özelliği doldu. Git cehennem ejderhasına. Sik onu. Çok güzel. Bir de ittiriyor hafif. İttirerek de hasar veriyor. Abi oklar da mı var? Neyse yine de Mega Minyon nasıl iş yaptı burada. Baksanıza efsane. Şimdi evrimleri çevirip bile bir atak yapmadan adamın kulesinin yarısından fazlasını aldık. Yavru ejderi atıp ilk önce savunmada kullanırsak defans amaçlı. Sonrasında evrimlisiyle beraber efsane ataklar yapabiliriz. Goblinleri at abi. Bir şey değil mi? Risk almakta fayda var. Tamam, devam devam. Ben evrimli Valkür'e çok güvendiğim için böyle bir atak yapıyorum. Belki mantıklı gelmiyordur size ama tam olması gerektiği gibi oynadığımıza emin olabilirsiniz şu an. Cehennem ejderhası gelirse sarmaşık elimde. Bekle. Tamam, sadece Valkür'le savunma yap. Uy, yavru ejder kralı öldürdü. Şuradan bir mezar taşı. Çek çek. Valkür de çekecek hatta balonu. Son vuruşu yap Valkür. Efsane oynamadık mı burayı? Vallahi bak şiir gibi oynamak dedikleri bu. Sadece bir tane vurmana izin veririm. Normalde Mega Minyon buraya geliyor ha, ama gerek yok. Bir Goblin özelliği bas şimdi. Tamam. Mega Minyon özel... Ah, cehennem ejderhasını görmek yerine tam iskelet ordusu attığı için ona gitti. Ha, buradan 3 taca kadar gidebilirdik ama çok güzel denedik. Olsun. Hadi adama iyi oyundu diyelim. Hala da atak yapıyor. Salsam bile balon kuleye varamazdı bu arada.
Evet arkadaşlar, destelerimiz bunlardı. Maçlarımız böyleydi. Videonun konusu kahraman Mega Minyon. Yani kesinlikle parasına değer. Gördüğünüz gibi maç kurtaran bir kart. Yani zaten biliyorsunuz kahraman Mega Minyon'u gözünüzün önünde videoda açtım. Daha önceden ben bu kartı kullanarak tecrübe etmedim. Tecrübesiz olmamıza rağmen kaç defa bize maç kazandırdı. Kısacası oyuna para yatırmanızı istemem ama illa da yatıracaksanız en azından kahraman Mega Minyon işinizi görür diyelim. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.